Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada yerli cevizimiz vardı bir tane bahçemizin içinde. Bunu e, çeşit değiştirme aşısı yapacağım. Buna havurt yapacağım. Önce aşı yapmadan evvel bu altlara çizik atıyoruz. Şimdi biz bu anacımızı sonbaharda kestik. Ve bugün nasip olursa aşımızı yapacağız. Görüldüğü gibi eğer anacımızı hemen kesip aşı yapalım. Şöyle bir tarafa getirebilir misiniz? Süleyman Bey. Şimdi bakın arkadaşlar, bu ağlama yapıyor. Bu ağlamayı kesmeden aşı yapamazsınız. Şimdi bazı arkadaşlar burayı bezine siliyor veya aşı yap takıyor. Ben sadece şunu söylüyorum. Bu aşıyı yaptıktan sonra bana tutmuş halini paylaşırsanız tamam, ben de size saygı duyacağım o zaman. Ama kesinlikle acı su değdiği zaman kalemi ağaç tutmuyor arkadaşlar. Bak hemen burada suyu atmaya başladı. Bu tarafa bir gösterebilirsin kameramanımız. İşte arkadaşlar, acı suyu akıtmaya başladı. Doğru kaldı, bitir. Videoyu yükleyeceğim sonra. Bunların bir, iki, üç, dört. Bir bunu aşı yapacağım. Bir de şuradaki kolunu aşı yapacağım. Bir de şu alttakini yaparım arkadaşlar. Tamam. Kapat. Sizlere takacağımız kalemlerin açılışını göstereyim. Aşı çakımız M S sıfır on iki.
Burada önemli olan bıçakta yüzeyi pürüzsüz şekilde açması. Ondan sonra korkacak bir şey yok arkadaşlar. Aşılarımız tutar. Bir alıyoruz, tamam. Şöyle baktık mı ok gibi olacak bu taraftan da. Daha bir şey var. Buradan alıyoruz. Bunlar ıskarpilalı aşı için arkadaşlar. Hatta az daha ortaya geçelim sizlere. Şimdi soruluyor ya, orta geçilecek mi geçilmeyecek mi diye. Ortaya böyle geçiyoruz. Şimdi tamam mı? Motorlu testereyle kestiğimiz yüzeyi bu şekilde perdahlıyoruz. Böyle yavaştan, fazla odun su dokuya değdirmeye gerek yok. Çünkü kendimiz yoruyoruz ancak. Buna dört tane kalem takacağım. Şimdi iki buraya takacağız. Şöyle takayım. İki de oraya takarsak karşılıklı dört tane kalem. Şurada şey var. Ben şöyle bir rahatça bir yerimi bulayım arkadaşlar. Bu işler rahatlık istiyor. Bismillahirrahmanirrahim. iki bin yirmi üç yılının ilk ıskarpilalı aşısı. O tarafa zorlama, bu tarafa da göremem. Sıkıntı olur. Kamamızla şöyle odun su dokuyu kaldırıyoruz. Az bir kısmı bıçak kesmemiş. Iskarpilamıza da kestiğimiz kabuğun altını temizliyoruz. Çünkü bunu niye temizliyoruz? Kalemlerimiz rahat otursun diye. Şimdi birinci kalemimizi taktık arkadaşlar. Böyle sapasağlam oturacak kalemler. Sıra geldi ikinci kalemimize. Bazı arkadaşlar diyor ya, ağaçları yüksekten aşılayın diye, öyle yüksekten aşılama. Olay da daha sonra bunu bağlaması nasıl olacak?
İki tarafında eşit şekilde çiziyoruz. Bu şekilde çizdik. Şimdi yine kamamızla kabuğumuzu kaldırıyoruz. Böyle. Burayı daha net, net gösteriyor kameramanımız. Böyle ıskapila ile altını temizliyoruz. Arkadaşlar burası kendi bahçem olduğu için bunların tutmuş halinde paylaşmak sizlere daha kolay olacak. Görüldüğü gibi kalemimiz burada tuttu. Şimdi kameramanımızdan yer değişeceğiz. Atla tarafa doğru. Hadi bakayım. Sülon benim. Göreyim.
İnşallah.
Biraz zor iş arkadaşlar. Dalda kamera çekmek sizlere detaylı anlatmak için ne uğraş veriyor. Yine böyle bir taraftan çiziyoruz. Kalemimizle ölçüyü alıyoruz. Artık burada kabuk vermeye başladı ağaçlar. Şimdi kalemimizi takalım. Bir yerde olsa şimdi bu aşı bittiydi arkadaşlar. Maalesef yüksek. Hareket, hareket kabiliyeti kısıtlı. Ondan dolayı da biraz yavaş yavaş yapmak zorundayız. Şunu bir yerine tutabilir miyim? Tut. Kendini de iyi tut bak. Bu şekilde. Bazen arkadaşlarımız diyor ki kalemler gevşiyor. Bunun işte çizgiyi iyi almanız gerekiyor. Kalemin ölçüsüne göre. Tam kabuk vermiyor yani arkadaşlar. Birkaç gün daha günleri var.
Bu kadar. Şimdi strecimizi saralım. Strecimiz on santim en otuz iki mikron kalınlık. Bunu nereden alıyoruz? Tabii ki M S Tarım'dan. Web sitemiz m s tarım nokta com. Buradan yedi yirmi dört sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Poşetler aşağıda kaldı değil mi?
Evet.
Tamam, videoyu bitir. Bitir videoyu. Anacımızın üstte dört koluna yaptık. Şimdi bunu iptal edeceğiz. Buna olmayacak. Buna iptal edeceğim. Buna da olmayacak. Bir bunu aşı yapacağım. Buradan uygun olan. Bir de şu kolunu aşı yapacağım. Diğerlerini tamamen alacağız arkadaşlar. Şimdi hava yağmur başladı. Ondan dolayı da geri kalan aşılarımızı, kalemlerimizi daha sonra takacağım. Sonuçta bura kendi bahçemde, kendi evimde olduğu için daha sonra devam edeceğim aşı yapmaya. Buraları şunları sıfırdan keseceğim. Buralarda macun süreceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bitirmedi.